Bonjour La Ville.
3 numara, son 6 koşusunda iyi dereceler elde etti ve form durumu oldukça tatmin edici. Bu yarışta yüksek bir performans göstermesi bekleniyor.
Mind Freeze.
7 numara, son yarışlarında dikkat çekici sonuçlar aldı ve güçlü bir jokeyle yarışacak olması onu avantajlı kılıyor.
Ivy.
5 numara, lezzetli bir çim pist tecrübesine sahip ve önceki performanslarıyla dikkat çekiyor. Bu koşuda sürpriz yapabilir.
Winter Warfare.
8 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ve pozitif gelişimi sayesinde dikkate alınması gereken bir isim.
Blown Away.
2 numara, son 6 yarışındaki dereceleri göz önüne alındığında, potansiyeli ile bu yarışta iyi bir sonuç alabilir. The Mondo, 3 numara, bu yarış için uygun bir form yakaladı ve özellikle kombinasyonlar içinde değerlendirilmeyi hak ediyor.
Grand Allegro.
3 numara, son 6 yarışında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve formunu koruyor. Yüksek handikabı ile öne çıkıyor.
Always Shining.
2 numara, son yarışlarda aldığı dereceler, yarış atmosferine uyum sağlama kabiliyeti ile birleşince potansiyel bir kazanan olabilir. Asınan Tanga, 1 numara, form grafiği parlayan bir at ve iyi bir jokeyle yarışacak. Bu onu yarışta öne çıkarabilir.
Flight Engineer.
4 numara, kariyerindeki istikrarlı performansı ile dikkat çekiyor, güçlü bir rakip olabilir.
Mr. Fox.
6 numara, son 6 yarışındaki düzenli performansı ve daha fazla şans bulma olasılığı ile kazanma şansı yüksek.
Luna Halo.
1 numara, son yarışlarındaki performansı oldukça dikkat çekici. Özellikle son 6 koşusunda zaman zaman podyuma yaklaşmayı başardı. Jokey ile uyumunun yanı sıra ağır kilo taşımasına rağmen iyi bir sonuç alabilir.
Gimmy's Lassie.
2 numara, geçmişteki derecelemeleri ile istikrarlı bir performansa sahip. Hızlı start alması ve handikap puanının avantaj sağlaması onu yarışta öne çıkarıyor.
As Fate Has It.
4 numara, sonuçları gösteriyor ki, bu at son zamanlarda formda. Son koşularında elde ettiği dereceler, onu potansiyel olarak liderlerden biri yapıyor.
Heart Peaks.
5 numara, son 6 koşusunda değişken bir performans sergilese de, en son aldığı yer ile şansını artırdı. Onu destekleyen jokeyinin tecrübesi de önemli bir faktör.
Strata.
1 numara, son 6 yarışında elde ettiği derece ortalaması oldukça tatmin edici. Hedefe ulaşma konusunda güçlü bir potansiyele sahip.
Lucky Spirit.
4 numara, son yarışındaki performansı dikkat çekici. Daha önceki yarışlarda gösterdiği performansla bu kez daha iyi sonuç alabilir.
Wordsworth.
8 numara, geçmiş yarışlardaki tutarlılığı ve son dönemdeki gelişimi, bu yarışta iyi bir şans yakalamasına olanak tanıyor. Cruzador, 5 numara, Die Hard bir performansa sahip. Son yarışlarda elde ettiği dereceler onun ne kadar rekabetçi olduğunu gösteriyor.
See you in a bit.
4 numara, bu at son yarışlarında iyi bir performans sergiledi ve başarı şansını artıracak bir handikaba sahip. Özellikle son 6 koşusunda elde ettiği dereceler göz önüne alındığında, yarış stratejisiyle öne çıkabilir.
String of Lights.
9 numara, son zamanlarda tutarlı sonuçlar alması, bu atın yarıştaki potansiyelini artırıyor. Hedeflediği mesafede geniş bir deneyime sahip olması, ona avantaj sağlayabilir. As Poster J, 1 numara, performansı oldukça iyi olan bu at, antrenörü ve jokey ile başarılı bir kombinasyon oluşturuyor. Daha önceki yarışlarda gösterdiği form, onu kazananlar arasında düşündürüyor.
Smashing.
7 numara, son 6 yarışında istikrarlı bir şekilde iyi sonuçlar aldı ve hızını artırarak ilerlemeye devam ediyor. Bu, startta hızlı bir çıkış yapması halinde, ön sıralarda yer almasının muhtemel olduğunu gösteriyor.
Fire Alley.
1 numara, son 6 derecesi oldukça etkileyici ve yarışa iyi bir formda geliyor. Hedefe giden yolda hızlı bir başlangıç yapabilir. Zatara Magıç, 3 numara, son zamanlarda gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Hızlı bir tempoda koşması halinde avantaj sağlayabilir.
Woman's World.
6 numara, son 6 koşusundan aldığı dereceler bu yarışta rekabetçi olabileceğini gösteriyor. Güçlü jokey ile birlikte iyi bir sonuç alabilir.
Joy and Peace.
4 numara, iyi bir handikap ve denge sağlıyor. Hızlı bir başlangıç yapması halinde ilk sıralarda yer alabilir.